Değerli dostlar, hepinize merhabalar. Aracımız Honda Civic F B yedi. Sonradan dönüşüm olarak B R C L P G kiti uygulanmış. Aracımızda benzin seviye göstergemiz doğru göstermemektedir. Bu nedenle bizi yanıltmakta. Benzin depomuzda olan, gerçekte olan seviyemizi görememekteyiz. Şu anda aracımızı Atiker'in üretmiş olduğu benzin seviye gösterge modülünü montajlayacağız. Sonrasında tekrardan yakıt seviyemizi kontrol edeceğiz. Şu anda depomuz uzun zamandır, e, yakıt görünmemektedir. Şimdi uygulamaya geçelim. Öncelikle uygulamayı tek yaptığımdan dolayı ara ara videoyu duraklatacağım. Sizleri montajla ilgili yönlendireceğim. Şu kısımda bir adet klipsimiz mevcut. Bu klipsi çıkarıyoruz ve şu sol tarafta gördüğünüz yarım parça olan plastiği çıkaracağız. Kapımızın fitilini çıkarıyoruz ve bu plastiği, kapı eşiğinin olduğu plastiği ayırıyoruz. Plastiğimizi çıkardık. Burada bulunan, bazılarında mavi oluyor, bazılarında beyaz oluyor. Üst taraftaki küçük beyaz soketten işlem yapacağız. Soketi çıkarmak için altında bulunan tırnağa bastırıp çekmeniz gerekiyor. Soketimizi çıkardık. Şu tarafta mor, mor, turuncu ve şu kalın olmayan, yani tesisattan gelen diğer mor kabloya bağlantı yapacağız. Toplamda üç kablo buraya bağlayacağız. Diğer kablolarımız sürekli elektrik, kontak açıl-, açıldığında elektrik ve şaseyi, e, şase olacak şekilde bağlantısını yapacağız. Ben bağlantısını yaptıktan sonra sizlere göstereceğim. Modülümüzün bağlantısını yaptık. Hangi kablonun hangi kabloya bağlanacağını söyleyeceğim. Soketimizde bulunan mor kabloyu kesiyoruz. Soket tarafındaki kısma beyaz kablomuzu, modülümüzden gelen beyaz kablomuzu bağlıyoruz. Kestiğimiz mor kabloyu tesisata giden kısma da turuncu siyah bağlıyoruz. Yani bu kablo şu şekilde beraber, mor kablo tek bir hat gibi. Bunu kestim. Soket kısmına giden mor kabloya beyazı bağladım. Tesisat tarafına giden kabloya da turuncu siyah bağladım.
Burada bulunan turuncu kablomuza siyah beyaz renkli modülden gelen kabloyu bağlıyoruz. Kablo demetinde bulunan siyah kablodan şaseyi aldım. Şurada kablo demetinde siyah bir kablo var. Bunu ölçü aletiyle ölçerseniz daha iyi olur. Buzzer kademesinde şase olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Şaseyi buradan aldım. Kontak açıldığında on iki volt gelen kabloyu da daha önceden çakmaklıktan çekmiş olduğum hat üzerinden aldım. Bu kontak açıkken on iki volt geliyor buna. Diğer kırmızı kablo da sürekli on iki volt ceyran. Bunu da yirmi beş numaralı sigortadan çoklayıcı şeklinde aldım. Şimdi denememizi yapalım. Soketimizi takıp denememizi yapalım. Kontağımızı çevirdik. Aracımızda şu anda yakıt yok gibi görünüyor. Fakat sırayla kademe kademe seviyemiz yerine geliyor. Uygulamamız sona erdi. Hepinize iyi günler diliyorum. Kanala abone olup videolarımızı beğenmenizi rica ediyoruz.